Bugün bir erkek bir kadını ne zaman sevmeye başlar bunu konuşuyoruz.
Benim gözüm aşağıda mı duruyor lan gözüm?
Ne alaka mı? <laughs> Arkadaşlar güncelleme geldi bu arada. <laughs> Tek sapı kaldı.
Ben sevemiyorum abi.
<laughs>
Onu sen de yapıyorsun kanka.
Bu kanka. Benim sevgilim var. <laughs> Güleceğim, ben aşığım kanka.
İşte adam demek yani. Sen öyle yapmıyor musun Alihan yoksa?
Yapıyorum kanka.
Ala yine kendi Tonga'ya düşüyor.
Değil mi?
Sıkıntı etmiyorum.
Yakalandın.
Sıkıntım yok yani.
İşte adam. Kendinden emin adam böyle bir şey kanka.
Nasıl yalan söylüyor ama kanka valla.
<laughs> Bir erkek diyor uyku ister diyor. Birazcık ilgi ister diyor. Birazcık sevgi ve seks ister diyor. Aslında bir erkeğin temel şeyi bu kanka. Selam millet. Three Talk kanalına hoş geldiniz. Ben Aras Palabıyık. Bugün yanımda kadim dostlarım Can Kemer ve Alihan Akdağ var. Bugün bir erkek bir kadını ne zaman sevmeye başlar bunu konuşuyoruz. Beyler. Evet, var mı bir fikri olan? Yoksa ben atılayım mı?
Sen atılasın var. Biz katılırız.
Yok. Onda... <laughs>
Sen bir başla.
<laughs> Sen devam et.
Tamam.
<laughs>
Ya mesela ben kendi adıma konuşuyorum bir erkek olarak. <laughs> Bakın niye?
Cinsiyetini hemen belli etmeseydik.
Yani kanka bence bir erkek rahat olduğunda sevmeye, aşık olmaya başlar diye düşünüyorum. Yani sıkılmadığında, sürekli kontrol edilmediğinde ben sevmeye başladığını düşünüyorum.
Yani kanka hayatını böyle kolaylaştırmaya başladığı zaman, güzelleştirmeye başladığı zaman.
Hı hı.
İşte sen fotoğraf istemezsin, fotoğraf atar, SS atar mesela.
Değil mi?
Yani bu tür şeyleri yapmaya başladığı anda bu çok güzel bir şey.
Evet.
Yani sana fazla yük vermeden hayatını şekillendirmeye başlıyorsa o zaman bence tam yeri ve zaman demektir.
Hı hı. Bence de kanka işini kolaylaştıran kadın on numara.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun birader?
Kanka ben şunu düşünüyorum. Alihan gibi düşünmüyorum. Bir erkek ne zaman sevmeye başlar biliyor musun?
Hı.
Şu dişler var ya. Böyle olmaya başladığı zaman tamam. O erkeğin sıçtığı andır.
Şey kanka telefonda
Hani bir şey
Tabii canım.
değil mi?
yapmasına da gerek yok yani. Hani ne bileyim yok ne konulmuş ne şuymuş.
Tabii yani.
Hı.
O an hani kendi varlığıyla, cazibesiyle bir kadın etkiler. Etkiliyorsa ve bir erkek onun ağına düşmüşse ve gülümsemeye başlamışsa kanka sıçtığı andır.
Ya şimdi kanka öyle bir örnek veriyorsun.
Geçiyorsun.
Bu adam her şeye gülüyor şimdi.
Beni karıştırma.
Kanka o gülüş değil ama yani.
Her şey gülüyor yani. Tamam ama her şey gülüyor bu adam yani.
Kanka onun dediği gülüş ne biliyor musun?
Onu sen de yapıyorsun kanka.
Bu kanka. Benim sevgilim var. <laughs> Güleceğim, ben aşığım kanka.
İşte adam demek yani. Sen öyle yapmıyor musun Alihan yoksa?
Yapıyorum kanka. Niye yapmayayım lan?
Oo.
Stüdyoda gergin anlar.
<laughs> Ne stüdyo satıyor?
Kapı mı çaldı kanka?
Ala yine kendi Tonga'ya düşüyor.
Değil mi?
Sıkıntı etmiyorum.
Yakalandın.
Sıkıntım yok yani.
İşte adam. Kendinden emin adam böyle bir şey kanka.
Nasıl yalan söylüyor ama kanka valla. Bak gözleri kısıldı. Ölüm yaklaştı yemin ederim şöyle.
<laughs> Şu
Sıkıntı yok kanka.
Bak şuradan böyle bir şey aktı böyle bir.
an konum geliyor kanka.
Ya tabii canım.
Başka ne olsa mesela gerçekten ya ben bu kadını seviyorum dersiniz. Gerçekten sevmeye başladım. Böyle bir farklılık var yani. Heyecanlanıyorum yanına gitmeye.
Yani onu görmeyi daha çok istiyorsan yani her dakika görmeyi istiyorsan demek ki zaten aşık olmuşsun yani.
Hmm, evet.
Kanka bir kadını pardon bir erkeğin etkilenmesi için çok bir şeye gerek yok bence ya. Bir kadın yeterli kanka.
Yok be kanka.
Vallahi bak.
Kanka
<laughs> Bak %98'e bu şekilde çalışıyor. Bir kadın yeterli kanka.
ya yeterli kanka.
Bak şöyle yapsın. Ay demeye başlarlar.
Ya ama kanka şimdi şeyler de hareketler de çok önemli ya. Karşıdakinin tavırları da çok önemli yani.
Aynen böyle falan.
O dokunuş çok önemli yani böyle bir
<laughs> Evet kanka işte.
Öyle ama her kadın değil de böyle bir gerçekten aşık olma durumunu bence konuşalım istiyorum.
Kanka kendini bilen kadın mesela her zaman için favori olabilir. Ama şöyle bir durum da var. Artık hani yaş ilerledikçe birazcık da aşktan çok daha çok hal hareketler, mantık, işte ilerleyiş, işte kendini biliyorsa eğer erkek
Hı hı.
<laughs> rahatlık.
yok hayır kendini biliyorsa eğer erkek <laughs> zevklerine göre birileri. Hani mesela nedir? Başının ağrımayacağı konulardır. Hani rahatlığa yine tamam geldim ha.
Rahatlık işte.
Senin için geldim kanka rahatlığa. Ha, başında ağrımayacağı konulardır. Nedir mesela? Çok trip sevmiyorsundur. Kadın olgundur, kendini biliyordur. Trip atmaz. Ne bileyim problemlerini, sıkıntılarını güzel bir şekilde ifade edebilir. Ve o zaman dersin ki aa tamam bak benim aradığım bir tipti.
<laughs> Tabii ki de.
O da sevgiye dönüşmeye başlar.
Kesinlikle.
Neden? Hani elma misali yani. Yarısı tamam ben buradayım hadi çürük çarık da olsam bir yarıda bulursam Allah bereket versin. Bir tam elma ederiz.
<laughs> Geldi gene örnek. Ne zaman gelecek diyordum.
Kanka en <laughs> güzel örneği şöyle verebilirim.
<laughs>
Sıradaki ödülümüz en iyi erkek oyuncu.
Konuşmadığın anda ve konuşmak için onu arıyorsan işte o zaman aşık olmuşsundur. Yani yokluğunu hissedebiliyorsan bir gün, yani belli bir saatlerde de olabilir.
Yani evet.
Yokluğunu hissedebiliyorsan sen ona aşıksındır yani.
Yani kanka kurt elmaya girdiyse labirenti kendi belirler.
<laughs> Evet kardeşim. Çıktığın deliği seçemezsin ama gireceğin deliği
Tartıştınız tamam mı? Hani kimisi böyle uzatır, günlerce soğuk yapar. Ya da o kavgayı böyle gittikçe alevlendirir, eski konuyu açar ya. Kimisi de vardır mesela kanka hiç sorun yaratmaz o anda. Sadece sorunu çözmek odaklı konuşur. Hatalarını fark eder. Sadece iletişim kuruyor ya. Yani bu binde bir zaten çok az denk geliyor. O olduğu zaman ben çok iyi hissediyorum. Çünkü şey olmuyor. Ya tartıştık acaba kaybeder miyim şeyi bende kalkıyor o zaman. Hani sürekli ya şimdi kavga ettik acaba ayrılır mı? Ya böyle olmuştu ayrılır mı korkusu olmadığı zaman ben diyorum ki tamam. Yani bu kadını ben gerçekten sevmeye çok çok başlıyorum yani. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Yani kanka iki tarafta günün sonunda kendi hatalarını biliyorsa işte biri tepkisi olarak çok fazla tepki veriyordur. İşte konuşma var mı olsun, sinir olsun.
<laughs> Ben bunu ciddiye alamıyorum ya.
<laughs>
<laughs> Kanka özür dilerim.
Ya şimdi bu ne al karşına kardeşim ya.
Kanka Blur gelecek şimdi sen konuş kanka.
Kanka vallahi özür dilerim. Aklıma şey geldi diyeceğim. Yardımcı bir su getir diyecektim. <laughs> Benim gülme oradan kaldı biliyor musun?
Ben seni dinliyorum.
Özür dilerim vallahi kanka.
Unuttum.
Şey diyordun kanka hani uzatmadığı zaman vesaire.
Ya kanka işte günün sonunda iki tartışma veyahut da kavganın <laughs> sonucunda bu gibi güler oluyor işte.
İki taraf da kendi hatalarının farkında diyordun.
<laughs> Tabii canım, hatalarının farkına varıp da günün sonunda birbirlerine söyleyebiliyorlarsa, yani özür dileyebiliyorlarsa bence bu ilişki oluyor yani.
Evet bence de kanka. Ne zaman bir kadını sevmeye başlarsın Can?
Çok derin sordun ya, dertlendim. Ben sevemiyorum abi.
<laughs> Ben böyle sıkma görmedim. <laughs>
<laughs> Yok ya.
Bana diyor sabahtan beri sıkıyorsun. <laughs>
Bu elmadan değil limondan verecekler ne bileyim.
5 dakika sonra ben lay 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 lay.
Tamam şimdi gerçek cevabı alalım.
Tabii gerçi 25 kişiyle flörtleştiği için normal.
Kanka 18. <laughs> Uğurlu sayı falan diyormuş. Kanka ben ne zaman sevmeye başlarım biliyor musun? Ben çocuk gibi olduğum zaman sevmeye başlarım. Bak benim için bu geçerli.
Mesela nasıl yani çocuk gibi olduğun zaman?
Lay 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 lay. <laughs> Hani kanka hani eğleniyorsam, ne bileyim gülüyorsam, bazen hani saçma salak da gelebiliyor dışarıdaki insanlar ama daha böyle çocuksu yanımı gösterebiliyorsam bence sevmeye başlıyorum.
Şey gibi mi? Ben bunu çok farklı yaptım falan, bu hareket falan. Keşke yapmasaydım.
Kanka hiçbir şey anlamadım dediğinden valla.
O pişmanlık. Ya mesela çocukça hareket yapıyorsun.
Niye lan?
Ondan sonra dönüp diyorsun ya ben bunu yapmasa mıydım acaba falan.
Ha. Ha aynen.
Ama
İşte
Ama işte
karşında
o anda.
onu demiyorsam kanka demek ki sevmeye başlıyorum.
senin gibi biri var.
Neden? Karşımdaki de bana öyle geliyordur.
Ama kanka bu yani belirtisi yani. Yani sevmeye başladığının belirtisi aslında. Ben çocukça mı hareket ediyorum hani?
Evet kanka.
Değil mi? Hani böyle kendi kendine konuşursun da sonra ne yapıyorum lan ben falan dersen.
Çok saçma değil mi? Ha. Aynen.
Onun gibi bir şey.
Aydınlık gelir böyle o
Değil mi?
Şöyle bir bakarsın aslında o da aynısını yapıyor kanka.
anda böyle bir toparlanırsın.
Orada bence iş bitmiş ya.
Değil mi? O bence güzel ya. Bak bence aşkın tanımı bu ya. Çocuklaştıran bir mevzu ya.
Evet.
Tabii ki de.
Hem de derin bir mevzu.
Bir de şey var kanka, katılıyor musunuz bilmiyorum ama ben kanala abone olanları <laughs> seviyorum.
Kanka ben de beğenenlerim.
Evet arkadaşlar, şu ana kadar geldiyseniz, izliyordunuz, güldünüz, gülmediniz, eleştirdiniz, eleştirmediniz. Aşağıdan abone olabilirsiniz. Çana basıp ne yapabilirsiniz? Bir sonraki videolar için bildirim alabilirsiniz ya da videoyu şu anda beğenebilirsiniz.
Ben de beğenebilirsiniz.
Ama çana basın ya.
Yine Instagram adreslerimiz aşağıda, iletişim kurabiliriz, arkadaş olabiliriz.
Hayır olamayız.
Olur. Devam edelim.
Bununla anca flört oluyorsunuz yani.
Hayır arkadaş olamayız arkadaş.
Yok yok yok.
Biz kapalı, o mevzular bitti kanka.
Biz de o mevzular bitik. Maalesef.
<laughs>
Tabii ki de bitik oğlum.
Tabii ki bir an şüphe değil.
Oğlum tam bittik ki. Arkadaşlar güncelleme geldi bu arada. <laughs> Tek sapı kaldı. <laughs>
Yapacak bir şey yok. Göreceğiz, bakacağız.
Yani bu şekilde. O yüzden senden daha çok dinlemek isterim kanka. Yani şu anda bir atıyorum bir hanımefendiyle tanıştın.
O ilgimi çekti dur. Bir daha evet, devam edelim.
Tamam mı? <laughs> Bak şimdi hoşuna gidenleri söylüyorum. Bir hanımefendi. <laughs> Bir tanesi olması ne kadar hoşuna gitti bilmiyorum ama.
<laughs> İki tane olursa da. <laughs> Üç kanka daha süper bir şey oluyor.
Kanka sana spesifik bir sorum var.
Sor lan.
Şimdi sen bir kadın seni her şeyle etkiliyor. Tamam mı? Aklına gelebilecek bütün iyi olduğunu düşün özellikleri söyle. Öyle düşün aklından. Ama de ki mesela tek bir özellik bütün her şeyin içinden beni çıkartır de.
Çirkeflik.
Hmm.
Sevmem. Olmaz yani.
Hayatta sevmem.
Can sıkıcı kanka.
Çok can sıkar. Hem sana hem başkalarına. Başkasına yapsa sen utanırsın. Sana yapsa üzülürsün. İçinden çıkamaz.
Başkası bize utanır kanka, o da olabilir.
Aynen o da başkası bana üzülebilir falan.
<laughs>
Bu kadın nasıl çekiyor falan diye.
Yani.
Kanka çok zor ya. Yani bir kadının çirkefliğiyle bir erkek kolay uğraşamaz. Çok zor.
Çok zor. Kanka çok utanır insan ya. Düşünsene çarşıda pazarda böyle bir şey oluyor, kavga çıkarıyor.
Tabii oğlum. Bir de birilerinin rencide ettiğini düşün abi.
Oo.
O başkalarının içerisindeyken var.
Ana!
Çok kötü ya.
Düşünsene. Abi ne diyeceksin? Bir şey desen sen ne karışıyorsun lan falan. Sen kimin tarafındasın?
Evet.
Çok kötü abi.
Çok kötü kanka. Ben onunla uğraşamam.
Sıkıntı kanka. Sıkıntı.
Onun haricindekiler tolere edilebilir. Ha, trip falan böyle çok da atmasın da yani. Biraz atsa da artık tolere edeceksin.
Kanka zaten bizim konuştuğumuz kadınlar o belirli eşiği geçmiş insanlar.
E tabi ona göre seçiyorsun kanka artık.
Evet.
Yani hani çocuksu bir akla sahip olanlar var. Hani onlar çocuksuluktan kaynaklı şu aslında. İrade süzgecinden daha az bir şeylere geçiren, daha az düşünen. Mesela konuşurken de aynı şekilde daha az düşünerek konuşan insanlar benim için offside kanka.
Öyle.
Yani onlar orada toplaşsınlar, eğlensin, el ele tutuşup bir Selena falan çağırsınlar ama beni çağırmasınlar yani. Ben böyle düşünüyorum.
Anladım.
Ama birazcık daha bazı şeyleri süzgecinden geçiren, geçiremese bile artık otomatik bir şekilde bunu yapabilen bir karaktere sahip olması lazım.
Tabii ki.
Öyle.
E çünkü bir yol gidiyorsun yani şimdi önüne taş çıktı hadi yürü deyip ayağını vurduracaksa yapmasın yani. Gerek yok.
Kanka bazen de kendisi taşılıyor. Gerçekten çok ciddi sorunlar yaşatıyor yani.
Ha, sen ona takılıyorsun falan. Taş olsun kanka bu arada.
Evet.
<laughs> O olur.
Engel olmayan taş olsun.
Aynen engel olmayan taş olsun.
Sen katılıyorsun birader cana.
Katılıyorum kanka ya kesinlikle.
Eyvallah kardeşim.
Yormayacak kanka ya.
Yani çirkef yani yormayacak kanka yani.
Ya bak bir tane heh.
Seni rahat ettirecek yani kanka yani. Her şey rahat <laughs> olması gerekiyor.
Başından beri rahat değil. Kanka sen rahat değil misin yoksa?
Ama çok haklı.
Kanka ben rahatım. İşte bu yüzden örnek veriyorum.
Evet.
Rahat olamayan arkadaşlarımız için örnek veriyorum.
Kanka öyle ya. Geçen bir video gördüm.
İyi sıkıyor kanka ya.
Bir yok oğlum ne sıkacak adam mutlu. Kıskanma lan. Şimdi bir video gördüm kanka. Bir kadın şey diyor. Bir erkek diyor uyku ister diyor. Birazcık ilgi ister diyor. Birazcık sevgi ve seks ister diyor. Aslında bir erkeğin temel şeyi bu kanka. Pardon, yemek. İlgi değil de yemek.
Biraz da trip atacaksın diyor sonra.
5. 5 temel şey kanka.
Aynen 4-5 tane şey.
Uyku, yemek, ilgi, sevgi, bir de ne?
Aynen. Bir de seks kanka. Yani aslında çok basit canlı. Ama sadece işte iki farklı şey birbirine karşı sıkıntı oluyor. Yani işin özünde toplarsak aslında bir erkeğin bir kadını sevmesi kolay ama bir kadının kendini erkeğe sevdirmesi çok zor diyoruz. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Yorumlarda siz de belirtin. Nelerden hoşlanıyorsunuz, nelerden hoşlanmıyorsunuz. Bak belirtmiyorsunuz. Belirtin.
Beğenin.
Bugünlük
Beğenin bak unutmayın.
Ne yapsınlar, abone olsunlar mı?
Çana tıkla. Çana vur çana.
Yine çana takıldı.
Oğlum çan çok güzel. <laughs>
Şanın neresini beğendin birader sen ya?
Ben beğendim.
Kanka bilmiyorum. Ben bile çok izlediğim YouTube kanalı çana basmadım yani. Bu dedikçe basasım geliyor. <laughs> Neyse bugünlük bizden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Instagram'dan aşağıda. Hoşçakalın.